Adını Şapşik koyduk. Beğendin mi? He?
Şa şa şapik şapik şapik.
Şapik diyor ya Ece. <laughs> Pişş.
Bidirit bidirit.
Pişş. Annem.
Bidirit bidirit.
Sabah sabah kim arıyor ya? Alayım şu telefonumu. Alo. Ha.
Alo Aleyna, ne yapıyorsun?
Ece, uyuyordum ya her zamanki gibi. Erkenden beni aramışsın.
Heh, günaydın.
Aa, günaydın.
Ya şey diyeceğim ben sana. Biz senin şu anda evine doğru geliyoruz, tamam mı?
Efendim. Ne? Ama ben neyse üstümde yatmışım, bir şey olmaz. Evet gelin Ece, gelin arkadaşım, bir şey olmaz.
Hı.
Ha?
Sana sadece bir soru sormak istiyorum ama buna doğru düzgün cevap ver, tamam mı?
Tamam Ece. Ece aşağıdan kapıdan sesin geliyor.
Bir şey...
Kapıyı aşağı gelsene.
<laughs> Geliyorum, tamam, dur evine geleyim öyle söylerim.
Tamam.
Kapat.
Aha kapattım. İneyim mi aşağıya? Aa, herkes bize geliyor.
İnin.
Tamam buyurun gelin. Gelin arkadaşlar, gelin gelin. Kapı açık zaten, gelin.
Hı. Tamam geliyoruz, hadi yürüyün arkadaşlar. Şimdi nerede konuşacağımız bir yer lazım.
Ay.
Git elini yüzünü yıka Aleyna.
Ece.
Uyuma, uyumaman lazım.
Ay.
Bunu tam tam dinlemen lazım.
Ya ama Ece ya. Neyse siz oturun bakayım yatağıma. Ben de elimi yüzümü yıkayayım da kendime geleyim şöyle foşur foşur. Oh, yoksa uyuyacağım ya hala. Eh, tamam. Yıkadım Ece. Buyurun arkadaşım.
He.
Siz sabah sabah hepiniz birden ne iş?
Şimdi.
Ne iş? Söyleyin bakayım.
Şimdi sana sadece bir soru sormak istiyoruz. Bir tane dilek hakkın olsaydı o dileğini e, ne için kullanırdın?
Sor bakalım. Ya arkadaşlar biliyorsunuz bir tane konuşan robot var. O konuşan robottan bir milyon T L. Ben aylardır para biriktiriyorum. Bütün harçlıklarımı biriktirdim ama daha on bin lira bile birikmedi arkadaş. Ben nasıl alacağım bu konuşan robotu ya? Of.
Hmm.
Hı ne Ece? Hı ne Ece?
Hmm.
Dalga geçmeye mi geldiniz buraya arkadaşlar?
Yo.
Yardım edin.
Hayır.
Şu harçlıklarınızı verin bakayım.
Bizim sana bir sürprizimiz var.
Ne istiyor?
Yo Aleyna.
Ana bu haftaki harçlıklarınızı bana mı vereceksiniz? He?
Hayır.
Şevval sen duyduğuma göre e, bin lira harçlık alıyor musun haftalık? Ver bakayım şu harçlıkları. Ver bakayım. <laughs> Yedi.
Aleyna sen bizim cebimize kadar alacaksın herhalde ya.
<laughs> Ay ne bileyim Ece. E, sürpriziniz ne Ece? Hadi söylesene.
Onu söylemeyeceğim.
Harçlık, harçlıklarınızı vereceksiniz biliyorum.
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
E, ne yapalım o zaman? Hadi gidelim bari.
Sürprizimiz sana at aldık.
Heh. E, at mı? Ece ben atı ne yapayım? Keşke atı Efe'ye alsaydınız. O çok seviyordu. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Ay, çok güzel bir şey aldık. Hadi gel şimdi. Ay arkadaşlar ne zaman?
E, nerede? Hadi sürpriz nerede?
Dur dur.
Nereye koydunuz? Nerede? Nerede? Nereye koydunuz? Nerede?
Gözlerini, e, gözlerini kapat. Birisi yardım etsin Aleyna'nın gözünü kapatmasına.
Tamam.
Dışarıda.
Şevval gel. Dışarıda mı? Kapat gözlerimi. He.
Heh, tamam.
Gel inelim, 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 inelim.
Şevval'in gözlüğünü tak. Şevval de kör herhalde. Nasıl görüyor bilmiyorum.
He, inelim. Açayım mı?
Hay. Ay.
Açtım. Bu ne? Ece bu ne?
Ya Aleyna normal insanlar hediye yaptığını aç demeden açılmaz yani.
<coughs> Küçük dilimi yuttum.
Bu ne?
Ece çok dayanamadım ya.
Açayım mı?
Harbiden.
Yaptım bir anda.
Şevval bunun içine at mı koydunuz harbiden? Kocaman bu ne arkadaş?
Evet Aleyna.
Allah'ım ya.
Atın hayırlı uğurlu olsun.
Allah'ım şuna bakın, metre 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 metre. Ya bir de havai fişek patlatıyorlar. Ya ben sizin düşüncenizi yerim. Arkadaşlar içinde at bile olsa beni düşünmeniz çok önemli bir şey. Neyse bir atım olmuş oldu.
Hadi aç o zaman.
Açıyorum. Şimdi tek tek bunları çıkartmam gerekecek.
Evet.
Basıyorum. Ay şunu da, şunu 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 sildim sildim. Şunu da sildim, şunu da sildim. Öf, bunların hepsini aç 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 bitmez ya. Ece bana yardım edin. Hızlı açmamaya.
Yardım edelim. Açın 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 açın.
Açın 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 açın.
Hızlıca. Aleyna yan çok açıldı. Dur yardım edelim. Açalım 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 açalım.
Açın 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 açın. Bir sürü açıyorum. Ece he? Aç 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 aç.
Heh. Şey var hepsini şöyle hop hop tamam.
Oh! Çok şükür. Tamam.
Şimdi içeri üç deyince geliyorsun, tamam mı?
Evet. Tamam.
Üç, iki.
Hop. Üç deyince dedim ben de girdim.
<laughs> Ay, sürprizim bir konuşan at.
<laughs> Ana.
Şaka yaptım.
Ece.
Konuşan bir, bir yok neydi? Robot.
Ece küçük dilim tutuldu. Ece bu ne? Gerçekten bana robot mu aldınız? Ana şu ışık, ışıkları kaldıralım.
Evet arkadaşlar şu çadırı kaydıralım kaydıralım bir görelim ya robotumuzu.
Kaldıralım şu. Kaldıralım. Ana Allah'ım çadırdan bana hediye paketi yapmışlar ya.
Merhaba Aleyna.
Ana! Merhaba. Sen konuştun mu?
Evet, arkadaşlarım bana seninle konuşmam için aldı.
Aa, bir dakika. Arkandan senin hareket sensörlerini de açayım. Şuna tık bastırayım. Şuna da bastırayım. Allah'ım güler yüzlü bir tane de pili var bunun ya. Yürü bakayım, yürüyebilecek misin? Gel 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 gel.
Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum.
Gel. Ana! Ana! Yaşasın be yaşasın. En sevdiğim robottan oldu. Ece kız siz bunu nasıl aldınız bir milyon T L'ye? He?
Şevval'in paralarını biriktirdik. Bilge'nin paralarını biriktirdik. Benim biriktirdik. Orçun'un annesi verdi.
Hayırlı olsun Aleyna diyor.
Orçun niye verdi? Öyle işte.
Ya inanmıyorum ya. Gelin sizi bir öpeyim ya. Muah! Gel.
Aa,
Muah! Şevval gel seni de öpeyim. Muah! Kız.
Size ne diye seslenmemi istersiniz?
Kedicik. Muah! Seni de öpeyim. Ne dedi bu? Ne dedi Ece?
Size ne diye seslenmemi istersiniz? A şıkkı Aleyna, B şıkkı Küçük Hanım, C şıkkı efendim.
Ana. Ana bana Aleyna de ya. Küçük hanım ya da şey demene gerek yok. Aleyna diyebilirsin. Ay arkadaşlar gelin robotumla oynayalım mı? Gel robot gel. Gel. Eh, gel gel gel.
Ben oyun oynamayı çok severim.
Ana oyun oynamayı çok seviyorum. Şu robot sen şimdi şurada bir şöyle dur bakayım. Şurada şöyle bir dur. Ece, Şevval bir gelsenize bir şey diyeceğim. Şimdi heh, gelin arkadaşlar.
gelelim.
Arkadaşlar ben ana robotum nasıl burada duruyor? Robotumu nereye koysam ya? Onu güvenli bir yer yapmam lazım. Şarja da yakın olmalı.
Aleyna bu robot Tam bir milyon T L, yani aşırı pahalı.
Evet.
O yüzden onu şey bir yere saklaman lazım.
Ece. Öncelikle bir tane AirTag almam lazım. Kaybolur maybolur. Bunun kendi G P S'i var mı?
Evet.
G P S'i varsa önemli. G P S'i yoksa hemen bir AirTag alıp takacağım bir yerlerine. Aa, Şevval çok akıllısın.
Efendim?
Burası hem gizli hem de onun sığabileceği bir yer. Ana F.
Aleyna.
Buyurun. Benim.
Benim kendi G P S'im var. Benim kendi G P S'im var.
Ana duydunuz mu arkadaşlar? Kendi G P S'i varmış.
Ne, ben bunu bilmiyordum.
Vay be. Şey, e, robot sen başka daha neler yapabiliyorsun? Bir anlatsana neler yapıyorsun? Çok merak ettim.
Dans edebiliyorum.
Dans edebil.
Seninle konuşabiliyorum. Takla atabiliyorum. Benim istediğim her şeyi yapabiliyorum.
Ana.
Su içmek ve yemek yemek dışında.
Ana. Su içmek ve yemek yemek dışında her şeyi yapabiliyormuş. Şevval gördün mü? Şimdi neyse ben bir şey diyeceğim. Senin G P S'ini beni takip etmem lazım. Sen şimdi bir şeye git bakayım. Ee, nereye git? Hastaneye git bakayım, G P S gösterecek mi senin hastanede olduğunu? Şimdi telefonumu alıyorum.
Hadi gel bakalım. Aleyna gidecek mi sence?
Bakalım. Bilmiyorum ki Ece. Şimdi G P S'ten bir kontrol edelim. Bakalım hastaneye kadar gidebilecek mi? Siz takip ediyor musunuz? Ee, ben telefondan takip ediyorum.
Ediyoruz bakalım.
Siz de öyle takip edin. Yanlış bir yere gitmesin. Şimdi telefon bana gösteriyor ki şu an hastaneye doğru gidiyor. Ece'yi bir arayayım bakayım. Hoparlöre vereyim. Bıdıdıt bıdıdıt.
Alo?
Ece nerede şu an? Gidiyor mu hastaneye doğru?
Hastanede, hastaneye çok yakın.
Evet evet benim G P S'im de öyle gösteriyor. G P S doğru çalışıyor. Ee, Ece robotuma der misin geri dönsün?
Robot geri dön.
Ana.
Ben sadece Aleyna Hanım'ın emirlerini dinlerim.
Ece hoparlörden hoparlörü yaklaştır. Hoparlörü yaklaştır ona, tamam mı?
Yaklaştırayım. Heh.
Robot, robot geri dönebilirsin. Eve geri dönebilirsin.
Ay, geri dönüyor, tamam.
Tamam. Oh be.
Ay Şevval kucakladı.
He, Ece bir şey diyeceğim ya. Ben bu robota robot diyorum ama hep beraber buna bir isim verelim mi? Nerede kaldı bunlar bakayım?
Bence verelim.
Ah geliyorlar. <laughs> Robotuma bakın, çok tatlı ya. <laughs> Ay, canım robotum. Canım robotum gel.
Aleyna ya bence çok iyi oldu.
Efendim. Ece ya siz nasıl iyi arkadaşlarsınız ya.
Şöyle.
Şevval sen, Bilge ve Kedicik Rüya ne kadar iyi arkadaşlarsınız. Arkadaşlar çok pahalı bir hediye oldu. Çok utanıyorum ya. Öyle bir pahalı bir şey almasaydınız keşke.
Boş ver ya.
Robot, robot yanlış eve gidiyorsun. Niye bu eve gitti bu şimdi? G P S'i.
Aleyna Hanım bana nereye gidersen gidebilirsin dedi.
Hayır öyle demedim. Eve geri dön dedim. Gel gitme. Evimize geri gel.
Peki özür di-, di-, dilerim.
Ay özür dilerim mi diyor. Ay hiç önemli değil. Gel bak evimiz burada. Gel kaybolma. Ana bu robotun biraz G P S'inde sorun var gibi Ece. İyi, bunu ben her yere göndermeyeyim bunu.
Evet.
Hah gel.
Bence de Aleyna yani.
Robot gel.
Onu böyle köle gibi kullanamazsın.
Öyle yapmayacağım zaten Ece. Hiç köle gibi kullanır mıyım? Canım robotum o benim. Gel bak burası senin yerin olacak. Şevval buldu burayı, çok akıllıcaydı. Heh gir. Aferin sana. Şimdi sen burada şarj ol, tamam mı? Kedi sen ne yapıyorsun burada? Ana Ece, kedin burada acıkmış susamış herhalde. Orada durup duruyor baksana. Bak.
Sen burada acıktın susadın mı?
Anam.
Neredesin?
Bak bak benim robotum ona şimdi bakıyor. Robot kediye de bak, tamam mı? Ece gelsenize bir.
Robot ver bakayım kedimi bana.
Heh.
Üzülmüş.
Tamam.
Gel.
Gelin arkadaşlar gelin. Şimdi robotum için bir isim düşünelim.
Oy kuzusu.
Ee, acaba robotumun ismi ne olsa?
Gel şurada yemek vereyim sana gel.
Arkadaşlar robotuma bir isim bulur musunuz? Yorumlarda yazın. Çok merak ettim. Acaba siz neler düşünüyorsunuz diye. Ben de bu arada robotum için isim düşüneceğim. Ana Bilge diyor ki Ece olsun.
Şöyle.
Ece olamaz. Ece Ece'nin ismi Bilge. Ana Şapşik.
Bana robot mu demek istersiniz siz?
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Şevval'in bulduğu isim çok güzel değil mi ya? Bayıldım ya. Ece.
Şapşik.
Evet, Şapşik olsun adı. Arkadaşlar bir anda çok ısındım bu isme.
Şapşik robot.
Çok ısındım gerçekten de.
O zaman şapşik olsun.
Adı Şapşik olsun. Robot gel, sana isim vereceğiz. Robot Aleyna'ya gel. Heh, gel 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 gel. Robot buradayım. Allah yönünü bile bulamıyor ya. Heh, <laughs> Ece.
Efendim, evi kontrol edebilir miyim? Her tarafı kırılacağım noktaları, çizgi noktalarını görmem gerekiyor.
Allah uzun cümleler kurunca ben hiç anlamıyorum bunun konuşmasından ya. Neyse robot şimdi ben sana bir isim veriyorum, tamam mı? İyi dinle beni.
Yapi, yapi, yapi.
Yer mi pis diyor? Ne diyor bu hiç?
Yes diyorum, yapi diyorum, yapi.
Ana ne ben hiç anlamıyorum ya. Seviniyor ama.
Seviniyor Aleyna, seviniyor. Sen bu robotla nasıl anlaşacaksın eğer böyle olursa?
Valla Ece çok hızlı konuşuyor. Ya, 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 ya gibi bir şey anlıyorum ben valla. Siz nasıl anlatırsınız onu yoppi dedin. Heh.
Küstüm.
Küstüm diyor. <laughs> Bana küstü. Küsme. Yavaş yavaş alışacağız birbirimize robotum. Hatta ben şimdi sana arkadaşlarla beraber isim bile vereceğim. Adını Şapşik koyduk. Beğendin mi?
Şa, şa, şapik, şapik, şapik.
He? Şapik diyor ya Ece. <laughs> Allah'ım Şapşik bile diyemiyor. Şapik diyor. Ay Allah'ım.
Şapik.
Şimdi <laughs> Şapik e, bize kahve yapar mısın? Dur bakalım yapabilecek mi? Hadi kahve. Hem, hemen yapsın.
Kahve, kahve.
<laughs> Bakalım yapabilecek. Kahve, kahve, kahve makinesini koymayı unutmuşum ki Ece.
<laughs>
Sizin evde kahve makinesi vardı.
Dur ben.
Onu getirsene arkadaşım.
Evet şuradan tartayım.
Koş getir. Sen ne yapıyorsun Şevval? Ha, kahveni burada mı bekliyorsun? Kız, kahve içeceğiz beraber karşılıklı kaç aydan sonra, çok güzel oldu ya. He?
Kahve yapılıyor.
Kah
Kahve, kahve.
Yapılıyor diyor. Aferin. Getir bakalım. He?
Türk kahvesi.
Türk kahvesi. Oh, bana da ver, bana da ver. Hah, verdi. Oh, Ece. Çok
Ay çok iyi.
aferin sana. Türk kahvesi diyor. Hem de benimkini de şekersiz yapmış. Nereden bildin şapşik? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, çok güzel olmuş. Şapşik, şimdi bir de yerler çok tozlandı. Dyson'la yerleri süpürür müsün? Önce Dyson'la süpür, sonra da mopla sil yerleri. Olur mu? Akıllı diyor. Evet.
Hemen.
Hemen. Heh.
Aleyna benim kedime de süt getirebilir mi? Ayağım ağrıyor da.
Tamam. Şapşik, ee, şey için, balım için süt koyar mısın? Süt getirir misin?
Şapik geliyor. Şapik süt yapacak Şapik.
<laughs> Şapik süt yapacak diyor ya arkadaşlar. <laughs> Yani şapşik diyemiyor, şapik diyor ya. Çok tatlı ya.
<laughs> Otur kedişim otur.
<laughs> Otur kediş, sana da süt geliyor, süt. Allah'ım Ece, çok sevdim robotumu. Bayıldım ya. Yok böyle bir şey ya. Şapik diyor. Adı Şapik olsun.
Benim adım Şapik.
<laughs>
Sütünü getirir süt.
Süt.
Benim adım Şapik.
Şapik. Şapik'im benim. Oh.
Şap şişik.
Aşkım söyleyemiyor Ecoş'um. Vallahi şey boş ver, daha komik oldu Şapik bence. Şapşik yerine Şapik olsun bunun adı.
<laughs>
Ah teşekkürler, sen şey süpürme işine devam edebilirsin. Tamam mı?
Şapik süpürecek.
Oo.
Şapik süpürecek.
<laughs> Ece, Şevval, bir şey diyeceğim. İsterseniz hani arada sırada siz de götürebilirsiniz ha benim Şapik'imi. Yani
Evet çok akıllı ama bizim sözümüzü dinlemiyor ki. Şapi gel buraya oğlum. Gel. Pıs pıs pıs. Aa, aa, aa.
anam kedi mi o? Ben çağırmadım ama bak Ece seni de dinledi. Bir şey diyeceğim. Şapik, arada sırada Şevval'in de ve Ece'nin de dediklerini yapar mısın? Onlar benim arkadaşım. Senin de arkadaşın sayılırlar. Onların dediklerini de yap bak.
Şevval ve Ece'yi dinlemek üzere. Şapik, Şevval ve Ece'yi dinlemek üzere.
Oo çok güzel. Şevval bir şey söylesene. Bir şey yaz bakalım. Ee, beğen yapacak mı? Çok merak ettim Şevval'in şeyini. Hmm diyor. Ece o, o arada sen de düşünebilirsin, tamam mı? Ne isteyeceğini.
Hmm.
Sen de düşün, Şevval de düşünsün bakalım.
Bana öyle, bana Aleyna'nın kredi kartını getirir misin?
Ana Ece aynı anda istediler.
Ay.
Ee, Şevval telefonu istedi. Telefonu. Ece de benim kredi kartımı istedi. Bakalım.
<laughs>
Bakalım kredi kartımı getirecek mi yoksa kişisel verilerime saygı duyup kredi kartımı getirmeyecek mi? Göreceğiz bakalım.
Şapik, Bu yapılamaz bir şey efendim Aleyna, bunu yapamam. Telefon getiririm.
Tamam bak Şevval senin telefonunu getirdi. Ama Ece kredi kartımı getirmedi. Yani getirdi ama sana vermiyor. Çünkü bu yapılamaz bir şey diyor.
Evet.
Aferin.
Şifresi ne? Şifresi ne?
Şapik.
Ben Aleyna'nın Şapik olarak bilgilerini size vermem. Pışık.
<laughs> Pışık dedi Ece. <laughs> Ece. Ece. Pışık, pışık dedi sana. <laughs>
<laughs> Ya robot. Aa, kedi sen de bir şey iste. Miyav.
Kedi hadi sen de bir şey iste. Ece çok komik ya bu Şapik. Tam bir şapşik gerçekten de. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Bayıldım ya Şapşik, seni çok seviyorum ya. Bundan sonra hayatımda hep sen ol, tamam mı?
<laughs> Aleyna bana pışık yapıyor ya.
Ay.
Pışık yapıyor.
Pışık diyor. Sana şifreyi vermem diyor. Aha ekmek istiyor. Ee, Şapik şey ekmek istedi.
Ekmek.
Ona getirir misin ekmek? Hmm, balım.
Çok kızarmış, az kızarmış. Şapik hangisini yapsın?
Oo, duydun mu? Çok kızarmış mı? Az kızarmış mı? Nasıl ekmek istersin diye soruyor. Vay be.
Evet, çok iyi ya.
Vay be. Vay be. Aferin sana. Çok iyi.
Şapik üstüne çikolata, tereyağı, bal hangisini sürsün?
Gerçekten çok iyi. Ana duydun mu? Üstünde çikolata, tereyağı. Bir tane de ben alayım diyor.
<laughs> Bir ara bana da alın. Sonra bana da alalım.
Şeyden mi? Şapikten mi istiyorsunuz? Ekmekten mi istiyorsunuz?
Şapik şapik.
Ana, vallahi bence siz de alın Ece. Gördünüz mü? Bu hayatta bunu bu kadar çok istememin bir nedeni vardı. Hem de benim en iyi arkadaşım gibi ya. Baksana, yalnız başıma yatmayacağım.
Bir şey soracağım.
He, bir soracaksın.
Şapik, su içer misin?
He.
Su içemem, su içemem, su içemem.
Gördün mü Ece? Su içemiyorum. En başta söylemişti zaten. Su içemiyorum, yemek yemiyorum demişti. Şapik sakın su içme.
Aa, ha, yapmadı.
Devrelerin bozulur ha. Devrelerin bozulur. Sakın yapma, tamam mı?
Aleyna bence şapiklere kural ver, onları uygulasın.
Mesela ne yapayım Ece? Ne uygulayayım? Ne sorayım?
Mesela de ki su içmedi, benim kişisel bilgilerimi birilerine vermedi, başkaları sana bir şey derse yapmadı. Öyle şey kurallar koy.
Tabii. Zaten kişisel verilerimi biliyordu. Seninle bile paylaşmadı. Şapik, e, sana verilen kurallar var ya hani doğuştan sen seni yaparlarken vermişler.
Evet.
O kuralların dışına çıkma. Ayrıca ben ben sana yeni kurallar söyleyeceğim.
Evet.
Bazı kurallar, onları da şey yapmayacaksın, tamam mı? Ben izin vermeden bu kapıdan dışarı çıkmak yok. Çünkü kaybolabilirsin. Ayrıca yabancı birisi sana seslenirse sakın gitme, tamam mı?
Sakın gitme. Ben sensiz ne yaparım?
Aleyna benim kedim üzüldü. Beni ondan daha çok seviyorsunuz diyor.
Ana yok. Ana Şapik nereye gitti? Heh, buradaymış. Olur mu öyle şey kediş? Seni çok seviyoruz. Senin yerin çok ayrı. Şapik.
Şapik üzgün.
Üzülme Şapik, gel. Sen zaten robotsun. Sen buraya gel bakayım. Hatta ya şarj yerine git.
Sen gerçek bir canlısın.
Biraz şarj ol. Hadi şarj ol bakayım birazcık. An
Şarj bitiyor.
Ana şarjı bitiyormuş. Bakayım yüzde kaç? Yüzde kaç şarjın var şu an?
Yüzde Aleyna yüzde üç şarjı var bak.
Ana yüzde üç. Tamam.
Birazdan dolar herhalde.
Dolsun dolsun dolsun. Tamam, zaten sabahtan beri çok yorduk onu. E arkadaşlar, heh, e, fikriniz nedir Şapik hakkında? Ha? Anlatın mı?
Bence çok iyi.
Şevval.
Aleyna hızlı şarj, yavaş şarj, orta şarj.
An Yavaş yavaş olabilirsin Şapik. Ana Şevval de mükemmel diyor. Arkadaşlar.
Bence çok iyi. Her eve bir tane lazım ya.
Tamam, o zaman şöyle bir şey söylüyorum. Şimdi arkadaşlara dönüp söyleyeyim. Arkadaşlar Ece'ye de e, bu şeyin e, robotun aynısından alalım mı almayalım mı? Siz yazın yorumlarda. Aynısından alalım ve aynı bölümün benzer bölümünü ona da çekelim bakalım. Ece'nin robotunun adı ne olacak ve Ece'nin robotu neler yapacak? O bölümü de çekelim, olur mu? Ana sen ne ara geldin Şapik? Tam burada konuşuyordum. Ha?
Şarjım doldu. Sizi merak ettim. İş başındayım.
Ana hemencecik de şarjsız oldu. Ee, Şapik hadi sen biraz dinlen. Biz de kızlarla dışarı çıkalım. Geç sen şarj yerine, tamam mı? Ya da gel.
Bence de.
Gel gel. Benim benim böyle arkamdan ayrılma. Gel yanıma, gel gel. Şöyle gelin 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 gelin. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümden bu kadar olsun. Gerçekten ben bu bölümü çekerken bu kadar eğleneceğimi hiç düşünmemiştim. Şapik'le beraber çok eğlendik. Eğer robot Şapik'i beğendiyseniz, sevdiyseniz lütfen yorumlara yazın beğendiğinizi. Biz de bu bölümün devamını çekeriz sizler için. O zaman bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ece'nin kanalındaki muhteşem yeni videoları da seyretmeyi unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın. Abone olun.
<laughs> Abone olun.